patronaj ilişkilerinden örülmüş bir ağ. Tepesinde Tayyip Erdoğan'ın bulunduğu bir patronaj ağı bu. Bu ağ aşağıdan, yukarıdan, değişik yerlerden çözülmesin diye uğraşıyor şu anda. Bu çözülmeyi durdurmaya çalışıyor. Negatif bir söylemle Emre Bey'in de söylediği gibi. E işte seçmeni bir yandan tutmaya çalışıyor, bir yandan da o. Ağ. Dolayısıyla burada zaten demokrasi ve hukuka dönmeyi isteyerek yapabilecek bir ağ yok. Neden? O çünkü sizin seçimi kaybedince o koltuktan kalkmanızı gerektiriyor. demokrasi her şeyden önce seçimle gelip seçimle gitmektir. Seçimle gidebilmeyi başar başarabilmektir. Seçimle gitmemek için özgürlükler ortamını kısan bir yapı, her türlü kontrol ve dengeyi peyderpey ortadan kaldırmış bir yapıdan bahsediyoruz. Yani Türkiye'de kontrol ve denge cihazlarından arınma iyi e, bir süreç içinde gerçekleşti ve AKP hegemonyasının kurulmasına yol açtı. Siyaset bilimi açısından hegemonyacı bir yapı bu. Yani diğerlerine her türlü ceza yöntemiyle boğan, işte bugün daha Sözcü Gazetesi'nin davası vardı. Muhaliflerin çok çeşitli davaları var. Ve hukuki açıdan da sarılmış durumda. Burada ben e, yüzün demokrasiye dönmesi hatta değişim talebinin ortaya çıkması ve bu demokrasi talebinin son derece görünür bir şekilde kendine bir de lider bulması ki bulmaya başlamış gibi görünüyor bununla birlikte o ceza mekanizmasını çalıştıran elit konsolidasyonu dediğimiz e, yapının çözülmeye başlayacağı yavaş yavaş yargının ya işte burada ifade özgürlüğü ya da işte burada mahkumiyete gerek yok gibi kararlar almaya başlamasıyla meydana gelecektir ama bunu zorlamak için demokrasi talebinin sürekli istikrarlı bir şekilde gündeme getirilmesi ve diri tutulması gerekiyor. Tabii çözüm bulamadıkça Türkiye'nin ekonomik problemlerine ki böyle bir patronaj yapısı çözüm bulamaz. Dağıtmak zorunda. Dağıtacak bir şey kalmadığı zaman ne olacak? Yani burada bir çözüm ben de Nesrin Hanım'a katılıyorum göremiyorum. Ama muhakkak surette demokrasiye doğru yüzünü dö döndüğünü biliyorum ve evet. oraya varacağından da hiç şüphem yok. Bu enerji ortaya çıktı çünkü hiçbir rejim e, yönetilenlerin rızası hilafına ila nihaye orada oturamaz. Bu evet. da bir gerçeklik. E, i̇şin hukuki tarafıyla ilgili hiçbir şey söylemedim. <laughs> bir, bir, yani. bir, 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 bir kısa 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 bir, bir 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 dakika bir söz verelim size devam edin lütfen e, hukuki bakımdan şunu söylemek isterim e, şunu anlayabiliyorum yani e, Ak Parti e, çok yakın olduğu zaman oylar bir, ta, bir daha saydırma talep etmiş olabilir vesaire gerek de olabilir oy çok yakın olduğu zaman filan. Bu itiraz süreçlerinde alınan bazı kararları anlıyorum. Ama bana göre bu süreçte alınmış en hukuksuz karar kamu hizmetinden yasaklılıkla kamu hizmetinden çıkarılma arasındaki farkın yok edilmesi olmuştur. Bunu söylemek istiyorum. Hı. Çünkü hukuk fakültesinin birinci sınıfında öğrettiğimiz bir şey bu. Kamu hizmetinden yasaklılık seçme ve seçilme hakkının ortak e, koşulu ve bu Türk Ceza Kanunu'nun 53. maddesinde tarif edilmiş bir şey. Ceza mahkumiyetinin bir sonucu bir güvenlik tedbiri olarak niteliyor yeni ceza kanunu bunu. Eskiden ceza yaptırma olarak niteliyordu ve hapiste bulunduğunuz süre için geçerli. Yani e, o e, TCK 53'teki suçlardan mahkum oluyorsunuz hapse giriyorsunuz hapiste bulunduğunuz süre içinde bunu kaybediyorsunuz. Bunun bir sonucu sürekli kaybı zaten hukukumuzdan çıkardık. Dolayısıyla burada... E ee, kanun hükmünde kararnamelerle kamu hizmetinden yasaklanmış olmaları hukuki bakımdan kamu hizmetinden e, kamu hizmetinden çıkarılmış olmaları pardon hukuki bakımdan seçme ve seçilme hakkına kaybına neden olacak o statüye girmiyor net olarak. Ve burada e, tabii seçme ve seçilme hakkı bakımından bir ayrım yapılmadığı için eee bu mazbataların verilmesinin reddedilmesi belediye başkanları için e, yargı yolu ne olabilir bundan sonra onunla ilgili bir küçük şey söylemek Hı -hı. isterim burada her ne kadar e, yerel seçimler anayasa mahkemesine bireysel başvuru ve insan hakları Avrupa mahkemesine bireysel başvuru bakımından e, inceleme konusu olmasa da bu olayda seçme ve seçilme hakkı hem milletvekili seçimlerinde hem belediye seçimlerinde aynı koşullara tabi, aynı kurallara tabi. Dolayısıyla burada siz eğer derseniz ki efendim bunlar ee, seçilme hakkını kaybetti. Bu milletvekili seçiminde de aynı şey demektir ve o da yargılama konusuna tabidir ve Seçilme için de aynı koşul geçerlidir. Dolayısıyla bana göre insan hakları Avrupa Mahkemesine de gidebilirler. Re'isel başvuruda yapabilirler. Çünkü burada sadece belediye seçimi ile ilgili olmayan, bütünüyle bir seçme ve seçilme hakkına yönelik bir şey var. Ee, ve bununla ilgili eski içtihatlarından dönmesi hukukta bu kadar çok net olan bir konunun e, hukuk güvenliğini bozacak şekilde yeniden yorumlanmış olması, İnsan hakları Avrupa Mahkemesinin de bununla ilgili vermiş olduğu bir karar var. E, yeni tarihli Pascalidis, e, Katimerinis ve e, Zakarakis karar 2008 tarihli. Orada e, hukuk güvenliğini bozan bu tip e, durumlarla ilgili ihlal kararları veriyor. Yani burada yapılan şey e, hukuka aykırıdır. Bunu söylemek Hı -hı. isterim. E, bana göre bu süreç içerisinde yapılan en önemli hukuksuzluklardan birisi de e, budur.